yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı Neptün Koç burcuna geçerek yaklaşık on dört yıllık süreçte bir yeni döngü başlatacak. Bu geçiş sıradan bir transit değil, çünkü Neptün yüz altmış beş yıl sonra ilk kez yeniden Koç burcuna adım atıyor. Bu da hem bireysel hem kolektif düzlemde köklü yenilenmeler, öncü başlangıçlar ve cesaret isteyen, isteyen adımlar anlamına geliyor. Balık burcunun yöneticisi Neptün, maneviyatı, rüyaları, hayal gücümüzü, sezgileri, gizemi, sanatı ve ilhamı temsil eder. Neptün aslında bu dünya ile öte alem arasındaki perde gibidir. Madde ile maneviyat arasındaki sınırları anlatır. İnançlarımız, ruhsal arayışlarımız ve içsel sezgilerimiz Neptün'ün alanındadır. Neptün'ün Koç burcuna yerleşmesiyle birlikte bu ruhsal ve ilham verici enerji yerini yalnızca hayal kurmak, beklemek ve her şeyi olduğu gibi kabul etmekle sınırlı kalmayacak. Aksine artık isteklerimiz, hedeflerimiz ve ideallerimiz için harekete geçmeyi, mücadele etmeyi ve bunu ilham ve cesaretle yapmayı destekleyen bir enerjiyi bize yansıtacak. Bu dönem beklemek değil, eyleme geçmek ve parlamak zamanı. Bu süreçte bireysel ve özgünlük anlayışı güçlenirken yeni spiritüel öğretiler, ruhsal akımlar ortaya çıkabilir. Petrol, denizler ve su kaynakları ile ilgili konular gündeme gelirken insanlığa hizmet eden enerji kaynakları ile ilgili değişimleri gözlemleyeceğiz. Önemli projeler ve bazı keşifler ön plana çıkacak. Doğa ile uyum, çevre, iklim ve sürdürülebilir yaşam temaları ön plana çıkarken küresel ısınma ve ekolojik konulara yönelik somut adımlarda destek bulacak. Uzay araştırmaları, bilim ve teknolojiler hız kazanırken sanat, medya, bilim alanında dikkat çekici sıra dışı keşifler ortaya çıkacak. Satürn, Neptün, Uranüs ve Plüton'un uyumlu etkileşimleri önümüzdeki dönemin bir bilgi çağı, büyük yenilenmeler ve köklü dönüşümler süreci olduğunu gösteriyor. iki bin yirmi altı itibariyle hem bireysel hem kolektif düzlemde yeni ve güçlü bir dönem başlıyor. Kalıcı yenilikler, derin değişimler ve hayatımızın birçok alanında kendini ilerleyen yıllarda iyiden iyiye hissettirecek, kalıcı ve istikrarlı bir şekilde ilerleyeceğimizi gösteren bir dönem. Büyük bir bilinç sıçraması yaşayacak insanlık. Aslında Satürn de Neptün'le birlikte Koç burcundan bir geçiş sağlayacak. Bu da birçok şeyin aslında kalıcı ve istikrarlı olmasına sebep olacak. Bütünün hayrına olsun.